Yani secdeleri böyle acele yapmak. Allahu Ekber. Daha doğrulmadan Allahu Ekber. Yani tavuğun yem yediği gibi. Halbuki iki secde arasında Subhanallah diyecek kadar durmak vaciptir, tadili erkandandır. Secdeden doğruldunuz. Allahu Ekber. Subhanallah diyecek kadar hareketsiz duracağız. Hatta Resul-i Ekrem Efendimiz Allahümme gfirli varhamni vehdini vecburni verzukni verfa'ni dermiş. Biz de Allahümme gfirli diyelim. Subhanallah diyecek kadar durduğumuzda bilmiş oluruz. Allahümme gfirli, Allah'ım beni bağışla demek. Allahümme gfirli diyelim. Sünnettir. Ondan sonra gideceğiz ikinci secdeye. İkincisi bu. Tilkiye benzemeyin. Efendim, köpeğe benzemeyin. Üçüncüsü tilkiye benzemeyin. Birincisi köpek, ikincisi tavuk, üçüncüsü tilkiye benzemeyin. Tilki hırsızlık yapacağı zaman sağa sola bakarmış, müsait mi ortam diye. Ha, siz de namaz kılarken sağınıza solunuza bakmayın. Kıyamdayken başımızı koyacağımız yere, rükûdayken ayak uçlarımıza, otururken kucağımıza, selam verirken de sağ omuzumuza ve sol omuzumuza bakacağız. Bu menduptur. Bunu terk edersek bu farzı terk etmeye kadar gider. Çünkü göz nereye bakarsa kafa onunla meşgul olur. Onun için buna dikkat edelim. Diğeri de deve gibi olmayın diyor. Deve bir ağılda, hepiniz burası hayvancılıkla uğraşıyor, ağılı bilirsiniz. Bir ağılda nereye alıştıysa hep oraya yatır kalkarmış. Ya kocaman ağıl, bir de orada yat, bir de orada yat. Nereyi belledi? Devamlı orada yatır kalkarmış.
Çok güzel oldu. Allah razı olsun.
Onun için namaz kılarken de diyor öne arkaya farzı kıldıktan sonra dağılın. Bir cemaatin hep aynı yeri alışkanlık haline getirmesi mekruhlardandır namaz. Sağa, sola, öne, arkaya dağılın diyor. İmamın arkasını da Fatiha, yani imamın herhangi bir abdesti bozulduğu zaman bu görevi yapacak birisine bırakın. Velev ki evladınız yaşında da olsa. Burası yaşlıların yeri değil. Burası imamlık yapabileceklerin yeridir. Belki o genç utanır, terbiyesinden oraya gelmez. Siz çağıracaksınız, evladım gel şuraya dur diye. Ona yeri hakkı vereceksiniz. Deve gibi olmayın diyor. Dağılın. Çünkü namaz kıldığımız yerler bize şahitlik yapacak. Namaz kıldığımız yerler bize şahitlik yapacak. Bu bir başka hadiste de beşinci olarak söyleyeyim, eşek gibi olmaktan nehyediyor.
Yani ne demek eşek gibi olmak? Cemaatle namaz kıldığımız zaman imamdan önce veya sonra geç kalarak yapmayacağız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor. İzâ rafa'a ra'sehu qabla'l imami. İzâ rafa'a ra's İzâ rafa'a ra'sehu qabla'l imami en yec'alallahu suretehu surete himar ev yec'alallahu ra'sehu ra'se himar. Sizden birisi diyor, başını imamdan önce kaldırdığı zaman Allahu Teala'nın o başı eşek başına yahut da o adamın şeklini eşek şekline çevirmesinden korkmaz mı? Korksun. İzâ rafa'a ahadukum ra'sehu. Sizden birisi başını kaldırdığı zaman imamdan önce eşek başına çevirmekten korksun. Niye? Eşek malumunuz inatçılığıyla meşhur. Hem uydum imama diyorsun hem de imama uymuyorsun. Bakınız şu fıkıh hükmünü aynen kitaplarda böyle yazar. Secdedeyiz. Daha imam doğrulmadan biz kalkarsak da imam bizden sonra kalkarsa bu namaz bozulur. Bu namaz bozulur. Hemen baktık kalktık da hemen geri gider imamla beraber kalkarsa kurtarırız. Rükûda da bu böyle. İmamdan önce hareket namazı bozar. Çok dikkat etmek lazım. İmamın sesine göre, görüntüsüne göre değil, görmeye de biliriz arka tarafta. Sesine göre hareket edeceğiz. Onun için eşeğe de benzemeyeceğiz. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Esve'un nâsi sırkaten ellezî yesruku min salati. En büyük hırsız, banka soyan, şunu yapan, bunu yapan değil. En büyük hırsız yesruku min salatihi, namazından çalandır. Keyfe yesruku min salati? Sahabe-i güzin efendilerimiz radıyallahu anh soruyor. Ya Resulallah, namazda hırsızlık olur mu? Nasıl olur? La yetumme ruku'aha ve la sucudeha. Rükûlarını, secdelerini tam yapmaz. Aceleyle namaz kılar. Şöyle bir namaz olmaz. Bu ümmetin çoğu böyle yapıyor yani. Mübalağa yapmıyorum. Doğruluyor şimdi. Semiallahu limen hamideh. Rabbana lekel hamd demesi lazım ayakta. Demek sünnet, diyecek kadar durmak vaciptir. İmam-ı Şafii'ye göre farzdır. Ebu Yusuf'a göre de farzdır. Ama ne yapıyor çoğu? Semiallahu limen hamideh küt gidiyor. Doğrulmadan. Hemen böyle. Semiallahu limen hamideh küt gidiyor. Bu namaz olmaz kardeşlerim. Bakınız Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Estağfurullah. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Muhakkak kesinlikle sizin şu kıldığınız namaz sizi fuhşiyattan, münkerattan alakor.
Kim buyuruyor bunu? Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Allah söylüyorsa doğrudur. Ya ama hocam bizim namazlar bizi kötülükten alakoymuyor. Namaz kılıyoruz, yalan söylüyoruz. Namaz kılıyoruz, haram yiyoruz. Namaz kılıyoruz, her türlü kötülüğü yapıyoruz. Niye koymuyor? Demek ki bizim namazlar Allah aşkına dilim varmıyor, kabul olmuyor demek. Bak kusura bakmayın. Allah söylüyorsa doğru mudur? Doğrudur. Ama bak namaz diyor ki Allah namaz insanı fuhşiyattan alakor. E koymuyor. O zaman canım kardeşlerim, onun için şu namazlarımıza bak dikkat edelim. Bak kış günleri geliyor. Bu camilerimiz aynı zamanda bizim medreselerimizdir, mekteplerimizdir. Resul-i Ekrem Mescid-i Nebi de o alimleri yetiştirdi. Onun için burada hocalarımızdan ilmihal dersler istifade edebiliriz. Kendi aramızda evlerimizi medrese yapalım. Ne olur Allah rızası için bu televizyon dünyayı ayağımıza, belayı da başımıza getirdi. Sabahtan akşama en masumumuz bile haber dinleyeceğim diye iki yüz saat orada geçiyor. iki yüz saat dini kitap okusan her gün alim olursun, alim. iki yüz saat değil, iki üç dakika Kur'an okuma, iki üç dakika ilmihal okuma, ne varmış aç bakalım haberleri. E bir de cennetin haberlerini merak et ya. Bir de cehennemin haberlerini merak et. Bir de sıratın haberlerini merak et. Ne var bu? Bu sıratta nasıl geçilir? Bu cennete nasıl girilir? Cehennemde nasıl bir azap var? Bunları merak edelim. Esas bunlar kesin. Hani fazla vaktinizi almayacak diyorum ama şu misali anlatmadan geçemeyeceğim. Hocanın birisi ders anlatıyormuş. Coğrafya dersinden Bermuda şeytan üçgeni. Sormuş talebenin biri. Hocam demiş bu Bermuda şeytan üçgeni varmış. Bu nasıl bir şey? Hoca çok akıllı, imanlı, tahtaya iki tane üçgen çiziyor. Birisine diyor Bermuda şeytan üçgeni, birinin altına da yazıyor ölüm üçgeni. <laughs> Evladım diyor bu Bermuda şeytan üçgeni Manş Denizi'nde. Belli bir yakın mesafeden geçen gemiler, uçakları manyetik alan çeker ve yutar. Şimdi evladım senin bu Manş Denizi'ndeki bu Bermuda şeytan üçgenine düşme ihtimalin kaçta kaç diyor? Bir zengin iş adamı olacaksın, bilmem ne olacaksın, uçağa bineceksin, gemiye bineceksin, Bermuda şeytan üçgeni yakınından geçeceksin, seni yutarsa öleceksin. Peki şu ölüm üçgenine dönme ihtimalin kaçta kaç düşmesi? Yüzde beş yüz. Öbürü milyonda, milyarda bir. Onu merak ediyorsun da diyor, şu ölümü niye merak etmiyorsun? Bu ölüme ne gerekir? Nasıl hazırlanmak gerekir? Ölümden sonra nasıl bir hayat var? Nasıl cennete girilir? Nasıl cehenneme girilir? Şurada bir olay, tabanca sesleri olsa koşarız. Ne oldu? <laughs> Ya bu cennete nasıl girilir? Bu bizi ilgilendiriyor. Bizim hayatımız bu kardeşlerim. Ölüm muhakkak. Onun için şu namazlara gereken önemi verelim. İlk önce çoluğumuza çocuğumuza kendimize öğreteceğiz. Vallahi bu usta çok suçluyuz. Nefsim adıma söylüyorum. Çocuğumuz dünyasını kazansın diye aman iyi, ne kadar gayret ediyoruz. Özel okullar, dershaneler bilmem neler. E çocuğumuz ve ben cenneti kazansın diye bir gayretimiz yok. Ya gerçekçi olalım, yok ya. Olsa kaç tane ilmihalde namaz bahsini okuduk? Namaza dair kaç kitap okuduk ya? Kulaktan duyma bilgilerle. Olmaz canım kardeşlerim ya. Onun için Allah razı olsun beni sabırla dinlediniz. Müminlerin ilk olarak hesaba çekileceği namazdır. Evvelü mâ yuhâsebu bihil abdi es-salâ. Kulun ilk önce sorulacağı namaz. Namaz farzsa ki öyle, namazın ahkamını öğrenmekte farz. Bilmeden nasıl kılacağız? Birinde böyle bir camide akşam namazı kıldı. Adam son zekata geldi. Bizimle beraber uyudu. Sizin yaşlar değil mi? Ondan sonra kalktı. Ondan sonrasında ayağa kalktı. Ondan sonrasında oturdu. Dedim bak üçünde de oturman gerekir. İmam uyduğun için onunla oturacaksın. Sonra ikinci rekat olduğu için yine oturacaksın. Sonra da son rekat olduğu için yine oturacaksın. Biz sormuyoruz, anlatmıyoruz, öğrenmiyoruz, merak etmiyoruz. Allah rızası için. Sanki biliyormuş gibi cuma günleri de ezanı bekleriz dışarıda ağzımızda sigara. Biliyor efendi canım, sohbete falan vaaza ihtiyacı yok yani. Ezan okusun öyle girsin. Vaaza da ihtiyacı yok. Ama ondan sonra da hoca efendi bize hoca da uzatıyor canım. E önceden gel de uzatmasın ya. Kendisine lazım değil ki, bunlar size lazım, cemaate lazım ya. Önceden gel de uzatmasın mübarek. Allah aşkına yani dini öğrenmeye geldiğimiz zamanımız yok, vaktimiz yok. Ama dünyaya geldi mi, habere geldi mi, yemeğe geldi mi, içmeye geldi mi vaktimiz var. Çayı bile öyle keyifli keyifli içeriz ki adam sigarayı bile öyle rahat içiyor ki böyle. Ah estağfurullah. Namazda gelince şeytan acele ettiriyor. <laughs> Çabuk ol. Ama sigaraya gelince öyle rahat, öyle özene özene çekiniyor ki böyle. Onun için Allah rızası için kardeşlerim öleceğiz. Nasibimiz varsa kefene sarılacağız. Nasipsiz, kefensiz yatan çok. Ve yılanların ve çıyanların nöbet tuttuğu, kapısı ve penceresi olmayan kabre oğlumuzla değil, karımızla değil, kocamızla değil, kardeşimizle değil, amelimizle gireceğiz.
El kabru sandukul amel. Kabir amellerin sandığıdır. Allah aşkına şimdi bir düşünelim şöyle başımıza. Bu ameller beni cennete koyar mı? Namazlarımızı bir gözden geçirelim. Oruçlarımızı, zekatımızı, sadakamızı, babalığımızı, kocalığımızı, komşuluğumuzu, evlatlığımızı şöyle tek tek bir sorguya çekelim. Allah bizi hesaba çekmeden hasibu kablen tuhasebu. Allah bize hesap sormadan biz bir hesabımızı yapalım. Yoksa zarar edenlerden oluruz. Rabbim günahlarına tövbe edenlerden eylesin ve tövbelerimizi kabul eylesin inşallah kardeşlerim. Demek ki beş tane hayvana benzemeyeceğiz. Bir, tilkiye benzeyip sağa sola bakmayacağız. İki, köpek gibi dirseklerimizi yere koymayacağız. Üç, tilki veya tavuk gibi alelacele secdeleri yapmayacağız. Dört, deve gibi hep aynı yerde namaz kılmayacağız. Beş, inatçılık yapıp eşek gibi imamdan önce sonra geç kalmayacağız. Erken gitmeyeceğiz. Ve en önemlisini de söyleyip bitirmiş olayım. Bunu maalesef hocam tenzih ederim <laughs> yanlış da anlamasınlar. Hocalarımızda bile görüyorum. Secdeye gidildiğinde ayakta secdeler şöyle tırnaklar üzerine değil. Tırnaklarımız, parmak uçlarımız yerde olacak. Şöyle, şöyle olacak. Şu şekilde. Şöyle olursa bu namaz olmaz. Böyle olacak. Sanki parmaklarınız çivilenmiş gibi, parmaklar üzerinde yere çivilenmiş gibi. Secde yedi uzuv üzerine yapılır diyor hadis-i şerifte. İki ayak, iki diz, iki el ve burunla beraber alın baş. Onun için buna dikkat edeceğiz. Ayaklar, parmakları böyle tırnaklar üzerine korsak, bak bitiştirmek sünnet. Ama böyle tırnaklar üzerine koysak veya böyle dikersek olmaz. Parmak yumuşakları yerde olacak. Lütfen buna da çok dikkat edelim. Namaz tehlikeye gitmesin. Rabbim bütün ibadet ve taatlarımızı kendi rızası için, kendi rızasına uygun bir şekilde yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Hata ve kusurlarıyla beraber kabul eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun ve razı kıldığı kullarından eylesin inşallah. Amin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.